Merhabalar. Likya Sohbetlerinde Ruh Sağlığımı Koruyorum serimize devam ediyoruz. Profesör Doktor Esra Engin konuğum. Hoş geldin Esra.
Hoş bulduk.
Yine Barbaros Köyü'ndeyiz.
Ne güzel.
<laughs> Bugün de geldin. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ayağına sağlık. Evet, bugün ne konuşuyoruz hocam?
Ha, bugün affedelim.
Bugün affedelim. Evet.
Affetmeyi konuşalım diye düşündüm.
Tamam.
Çünkü birbirimize dokunmak, birbirimize iletişim kurmak, bunların yollarından bahsetmiştik. Hatta sen çok güzel örnekler vermiştin metaforla. O örnekler üzerinden benim de insanların çoğunun yapmakta zorlandığı, hepimizin affedebilme becerisinden bahsedelim istedim. Çünkü birbirimize dokunmayı en ketleyen durumlardan birisi affedememek. Bir de ruh sağlığı ile ilgili çok da büyük sıkıntılara neden oluyor aslında.
Travmalara neden oluyor.
Evet, yani travmaların sonucu affedememe, affedememenin sonucu da başka travmatik durumlar söz konusu.
Sağlık sorunları. Hı hı.
O yüzden böyle bir şey aklıma geldi.
Süper. Sonuçta affedememek bir anlamda yük, değil mi?
Hı hı.
Yani sırtımızda taşıdığımız, yani bir bavulla sürekli gezmek gibi mi?
Çok büyük büyük.
Sanki, doğru mu?
Evet. Ya atamadığınız eski eşyalar kullanılmış artık böyle o valize sırtınızda düşünün. Hem kokuyorlar, hem ağırlık yapıyorlar, hem de artık hiçbir işlevleri yok.
Hmm.
Ve sizin yolda yürümenizde engel oluyorlar. Böyle bakmak gerekiyor. Yani olumsuz durumlarla karşılaşabiliriz, insanız ve o olumsuz durumların sonucunda bizler de zarar görmüş olabiliriz. Okey, her şey buraya kadar anlaşılabiliyor. Ama bundan sonra o olumsuz her neyse ona takılıp mı gideceğiz sırtımızda o yükle, yoksa daha serbest, daha rahat, daha özgür bir şekilde mi yol alacağız? Buna karar vermek gerekiyor affetme sürecinde.
Yani sırt, ne derler? Gittiğimiz her yere o öfkeyi, yani o negatif duyguları da götürecek miyiz? Yoksa hani olan oldu, dün de kaldı,
Evet.
ben yoluma daha özgür devam edeyim demek o anlamda. Benim aklıma bir hikaye geldi. Sevgili Tamer Dövücü'nün Optimum Denge Modeli ile ilgili gittiğim bir eğitiminde dinlemiştim. Çok örtüşüyor. Onu paylaşmak isterim izninle. Şimdi inşallah güzel anlatabilirim <laughs> ama ana fikir çıkar sanıyorum.
İşte bir hayvan terbiyecisi varmış ve aslanlar, yani en sevdiği hayvan aslanmış. Çok seviyormuş. Çok büyük bir hayranlığı var.
Hı hı.
Bir hayvanat bahçesine aslan geliyor. Görev aldığı hayvanat bahçesine. İşte gidiyor kafesine, onu sevmeye başlıyor. Aslan bir pençe atıyor. Tabii yaralanıyor. Ondan sonra psikolojisi çok bozuluyor. Depresyona giriyor. Ben onu çok seviyordum diyor.
Hı hı.
Bana bunu nasıl yaptı? Doktora gidiyor iyileşmek için. Psikolog diyor ki affet.
Hı hı.
Ondan sonra işte tamam diyor, affettim diyor. Bana böyle yaptı ama ben onu affettim. Tekrar gidiyor işte aslanın kafesine. Onu sevmeye başlıyor. Sen bana böyle yaptın ama ben seni affettim diyor. Onu tekrar sevmeye başlıyor. Aslan bir pençe daha atıyor. Ondan sonra bu tabii tekrar depresyona giriyor. Çok üzülüyor. Ben onu çok sevmiştim. Bana böyle bir şey yaptı. Bana yine yaptı <laughs> diye. Sonra psikoloğa gidiyor tekrar. Psikolog diyor ki affet ama unutma. Yani bir anlamda aslında aslan yırtıcı bir hayvan. Hani geç yani bilgi doğru değil. Hani onu böyle bir kedi sever gibi sevmek anlamında. Dolayısıyla hani burada evet affet ama bunun için hani ne kendini suçla ne onu suçla ama yaşadığın olayı unutma ve bir daha onu okşama diyor aslında hikayenin özünde.
Hı hı.
Hani onu paylaşmak istedim.
Çok güzel bir hikaye. Tam da biz affetmeyi anlatırken, bu arada Türkiye'de çok az kişi bu işi yapıyor.
Hı hı.
Bunlardan biri de benim. Affetmeyi anlatırken tam da buna benzer örnekler veririz. Çok sorulan sorulardır bunlar. İşte tamam, ben affedeceğim. Affettikten sonra o hani suçlu ya da zararı veren ne olacak?
Hı.
Affetmek suçlunun suçlu olmadığı anlamına gelmiyor. Hatanın yapılmadığı anlamına gelmiyor. O durumu yaşamadığımız, yok saydığımız, üstünden atladığımız anlamına da gelmiyor. Affetmek bizim yaşadığımız bu olumsuz duyguyla yürümemek demek. Daha çok duygusal özgürleşmek manasına geliyor. Yoksa suç suç. Olayı yapan yine kendi, eğer bir ceza varsa orada cezayı alması gerekiyor. Ama benim o durumla ilgili yaşadığım negatif duyguları artık serbest bırakmam demek.
Ve ona göre eylem almak gene değil mi?
Evet, tabii ki.
Yani o ilişkiyi gerekirse kesmek.
Kesmek. Affettiğimiz her kişiyle ya da her durumla yaşamak zorunda değiliz. Böyle yanlış anlaşılan bir şey olabiliyor. Daha affetmeye geçmeden önce aslında duygularımızla yüzleşmek gerek. Bunlardan birincisi zaten öfke.
Öfke kıymetli bir duygu demiştim. Yani öfkelendiğimiz kişiyi aslında çok seviyoruz.
Evet, çekim esnasında bir gürültü olunca kestim ben. Pardon, buyurun. <laughs>
Affetmek dediğim gibi yani bir öfkeyle yüzleşmemiz lazım. Ben neye, kime, ne kadar öfkeliyim? Bazen kendimize öfkeleniyoruz. Bazen karşımızdakine, bazen de durumun kendisi öfke yaratabiliyor. Geçtiğimiz yıl işte İzmir'de deprem oldu. Durumun kendisi hani öfke yaratan bir şey aslında, kayıplar nedeniyle. Bu durumda kişi kendine mi kızsın, karşı tarafa mı kızsın kaybettiği için, yoksa durumun kendisine mi kızsın? En çok zorlanılan konulardan birisi de bu aslında. Çünkü özellikle durumları değiştiremiyoruz. Hani travma toplumuyuz. Ben öyle düşünüyorum. Hani bu topraklarda çok ciddi durumlar yaşanıyor. O durumların her birisi hayatımızda bir takım travmalar yaratıyor. Ne yapacağız? Geçmişe dönüp onları yok edemeyeceğimize göre onların bizde yarattığı etkileri, olumsuz etkileri affederek devam edeceğiz. Aslında affetmek tam da böyle bir şey. Bazen insanlar kendilerini affetmekte zorlanırlar. Mesela geçmişe takılıp keşke bunu yapmasaydım, keşke şu anki aklım olsaydı da böyle davranmasaydım, keşke şöyle tepki verseydim, keşke, keşke. Bu keşkeler aslında affedememenin bir göstergesi. Hayatınızda ne kadar keşke varsa kendinizle ilgili o kadar affedememeyle ilgili sıkıntı yaşıyorsunuz demektir kendinize. Çünkü o durumun da siz öyle davranmanız gerekti ve öyle davrandınız. O anki koşullar, o anki birikiminiz, o anki duygusal durumunuz öyle tepki vermenizi gerektirdi. Zaten şu anki aklınızda olabilmeniz için de o sıkıntılı durumları yaşamanız gerekiyordu.
Evet.
Biraz böyle bakarsak durumlara, kendimize, karşımızdakine, işimiz daha kolay oluyor hayatı yaşarken. Hayat bir beceri, yani hayatı yaşamak bir sanat. Bu sanatı yapmak için de doğal olmak, duygularınla yüzleşmek, becerebiliyorsan negatif olanlardan da sıyrılmak.
Arınmak. Evet, yani hatta ben mesela Bu az önce de hani konuştuk. Sen dün de buraya gelmiştin çekim için. Ve ben kendimi aslında böyle işte sen geldin, trafikte kaldın, işte böyle çok az bir zamanda çekim yaptık. Sonrasında işte hava serindi. Böyle kendi içinde bulunduğum durumdan dolayı böyle bir kötü hissettim kendimi. Sonrasında da hani bunu konuştuğumuzda filan hani şimdi konuyla aslında bunu anlatacağımı da bilmiyordum <laughs> programda ama konuyla ilgisi olduğunu şu an fark ettim. Ha dedim hani ben de kendimi suçlu hissetmişim. Sonuçta o suçlu hissetmek de bir duygu.
Hı hı.
Ve aslında hani tamamen durumun geliştiği, işte normalde trafikte kaldın sen falan hani düşündüğün gibi gelişmiyor bazen. Ve olduğu anda hani o dünde kaldı. Sonuçta herkes elinden geleni yaptı. Hani ortada aslında hiçbir durum yokken hani kendi kendimize dert ediyoruz bazen bir şeyi yük ediyoruz.
O kadar. Hı hı. Hı hı.
Hani ben de mesela farkındaysan hani bunu bir yük etmişim sana böyle bak ben sırtımda bu yükle geldim bugün falan diye böyle üzüldüm ben falan.
<laughs> Evet.
Hani sen zaten hani bu konuda hiçbir sıkıntı yoktu, problem yoktu. Bunu belki de her gün bazı şeyleri yapmak gerekiyor değil mi? Yani hani çünkü bir beceri diyorsun ya hani bu bir spor gibi, kas geliştirmek gibi.
Hı hı. Hı hı.
Yani şimdi ilk gün spor yaparsın, ertesi gün bütün vücudun ağrır.
Hı hı.
Ama yapa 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 bir süre sonra vücudun o sporu istemeye başlar, esnemeye başlarsın.
Hı hı.
Kasların düzenli çalıştığı için ona alışır, daha bir kaldırabilirsin ve o bir beceri haline de gelir.
Hı hı. Öyle.
Yani biraz kendimizde bu hani ruhsal anlamda ya da zihinsel anlamda değiştirdiğimiz şeyler de hemen ertesi gün olacak diye bir şey yok değil mi? Yani bu bir süreç isteyen ve her seferinde belki her gün tekrar kendimizi hatırlatıp ha, nasıl elimizi yıkıyoruz her gün, onun gibi bir şey değil mi?
Tabii. Yani kimse hani kendisiyle ilgili bu tip dertlere girmesin. Çünkü biz hayatımız devam ettiği sürece son nefesimize kadar öğrenen varlıklarız. Hiçbir şey için de geç kalınmış sayılmaz. Her gün bir şey öğreniyoruz ama öğrendiğimiz şeylerin kalıcı olması için tekrar gerekiyor. Eğer bize iyi geldiğini düşündüğümüz şeyler varsa hayatımızı ve etrafımızdakilerin yaşantısını güzelleştiren, o konuda biraz ısrarcı ve sürekli yapan haline gelmemiz lazım. Dediğim gibi egzersiz gibi düşünüp, çünkü eğer bir beceriyi küçük yaşta öğrendiysek Bunu değiştiremeyeceğiz anlamına gelmiyor. Yani başka bir beceriyi yerine başkasını koymak gerekiyor.
Hı hı.
Hatta ne kadar çok öğrenme sağlarsak hayatta çok daha uyumlu devam edebiliyoruz. Yani affetme de bunlardan birisi, bir beceri.
Evet.
Çok böyle...
Sen beceri deyince zaten bu düşünce aklıma geldi.
Hı hı.
Yani o beceriye dönüşmesi için onu tekrar tekrar yani yapamadığımızı fark ettiğimizde yine kendimizi kötü hissetmemeliyiz sanıyorum.
Tabii.
Orada ha bugün yapamadım ama yarın <laughs> yapacağım.
Farkında olmak ve farkında olarak çaba göstermek yaşamın aslında özünü oluşturuyor bana göre. Yani hepimiz hatalar yapıyoruz, hepimiz sıkıntılar yaşıyoruz. Yapabildiklerimiz var, yapamadıklarımız. Yani güçlü taraflarımız, güçsüz taraflarımız. Bunlar nedeniyle kendimizi suçlamak, suçluluk duygusu yine çok hani negatif duygulardan birisidir.
Önemli bir konu.
Öfkenin evrilmiş şeklidir aslında. Öfke doğuştan gelen bir duygudur. Suçluluk sonradan öğrendiğimiz bir şey.
Ben çok hissederim suçluluk mesela. Çok öfkeli bir insan değilimdir. Zor öfkelenirim hatta ama tam öfkelenirim öfkelendim. <laughs> Hakkını veririm yani.
Öfkeyi, suçlulukta öfkeyi biraz kendine yöneltmek var.
Suçluluk ama çok hissederim.
Yani
Evet işte suçluluk hissi çok oluyor bende.
ne kadar kendimizi suçlu hissedersek aslında karşı tarafı da suçlama eğilimimiz o kadar fazla oluyor.
Hmm.
Yani kendimize nasıl davranıyorsak karşı tarafa da öyle davranıyoruz. İşte kendimi affetmiyorsam karşı tarafı da affetmekte zorlanabiliyorum genellikle.
Hı hı.
Bunlar çok birbiriyle paralel. Kendimizden geçiyor her şey. Bu son yılların konusu zaten çok 1980'lerde bu konular konuşulmaya başlanıyor. Affetme gibi pozitif psikoloji deniyor buna. Pozitif psikoloji kavramları konuşulmaya başlanıyor ve 2000'lerde böyle araştırmalar ve çalışmalar yapılmaya başlanıyor bununla ilgili. Yani çok daha yeni. Dolayısıyla insanların çok da farkında olmadığı, hatta ruh sağlığı profesyonellerinin de farkında olmadığı konular arasında. Ama sağlığımızı bozuyor, onu bilmek gerekiyor. Ben hep derim, yani negatifi konuşmak yerine pozitifi konuşalım. Güçsüzlüğümüzü konuşmak yerine gücümüzü konuşalım. Çünkü her insanın güçsüz tarafları var ama güçlü olduğu da bir yan var. Yanlar var. Oradan başlamak güçsüz taraflarımızı da güçlendiriyor.
Evet.
Ya da hatalarımızı görmemizi, yol almamızı sağlıyor. Bunu da yapmak için affetmeyle başlamak çok önemli.
Evet. Yani güçlü ve güçsüz yanlar deyince kendimde yıllar içinde fark ettiğim bir şey oldu. Benim mesela programımda da hep pozitif şeyleri konuşalım duygusu var. Hani Likya sohbetlerinin bir manifestosu var ve ben hep onu söylüyorum. Yani pozitif bir şey anlatalım. Zaten her yerde eleştiri yapılıyor. Biz yeni bir şeyler söyleyelim, başka bir şeyler söyleyelim. Hatta ben emlak danışmanlığı öğretmenliği yapmıştım Kaş Halk Eğitim Merkezi'nde. Dersteki ilk konuşmam şu oluyordu. Burada eleştirmek yasak. Eleştiri yapan hani bu meslekle ilgili kişilere anında, çünkü farkına varmadan eleştiriyoruz sürekli meslekleri, işte içinde olduğumuz durumları. İlk soracağım size farkına vartmak için odan nerede? Hani anlayın ki odağınızı değiştirin, eleştirmiyoruz. Eğer ki bir sorundan bahsetmek istiyorsanız ancak şu şekilde bahsedebilirsiniz. İşte benim hocam böyle bir sorunum var, buna çözüm arıyorum. Yani burada bu kadar kişiyiz, akıl akıldan üstündür, bir çözüm bulmaya çalışırız. Ya da ben böyle böyle bir sorun yaşadım ama onu böyle çözdüm. Böylece arkadaşlarımıza örnek olur diye böyle bir şey yapıyordum. Şimdi hani bunu neden anlattım? Kendimle ilgili şunu fark etmiştim. Zayıf yön olarak yıllarca kendime yine acımasızlık edip şöyle bir şey yaptım. Ya ben aynı anda iki işi yapamam. İşte benim böyle bir sorunum var. Ve kendimi hep kötü hissediyordum bundan dolayı. Suçlu hissediyordum. Yani herkes aynı anda yapıyor. Orada bir şey yaparken yemek yapıyor, başka bir şey yapıyor falan. Yani ben tek bir şeye odaklanabiliyorum ve sadece onu yapabiliyorum. Yıllar sonra şunu fark ettim. Bu odaklanma aslında çok ciddi bir odaklanma gücü. Ya bu zayıf olarak gördüğüm şeyin aslında benim başarıya götüren bir özelliğim olduğunu fark ettim mesela. Bundan hani buna girdim. Biraz uzun oldu ama yani bazen de zayıf yönümüz bazı alanlarda güçlü yapabilir bizi. Hani evet bir takım ortamlarda zayıf kalır ama bazı ortamda veya bazı bakış açısıyla o bizim güçlü yanımız da olabiliyor.
Tabii. Ben bunları şeye benzetirim, kıyafetlere benzetirim. Yani bu üstümüzdeki kıyafet başka bir ortamda uygun olmayabilir. Hani burada güçlüdür ama başka bir ortamda zayıftır.
Evet.
Bunun gibi bakmak lazım. Davranışlar da böyle ya da kendimize ait, karakterimize ait dediğin gibi parçalar. Kimisi çok işi aynı anda yapar. Kimisi odaklanarak yapar, daha derin yapar, daha içerikli yapar ya da farklı yapar. Yani hepimiz de birbirimizden farklıyız. Yapma biçimlerimiz farklı. Bu zaten birbirimizi tek, biricik kılma açısından önemli bir şey. Yani herkesin bir farklı tarafı var. Ve birbirimizi tamamlayıcı özelliklerimiz de var.
Birbirimizden öğreneceklerimiz de var bu anlamda. İki zıt kutupun mesela bir arada olması gibi. Ancak hani bunları dediğim gibi bir kendimizi ne kadar mercek altına yatırırsak,
Ben çok yatırıyorum <laughs> görüntünüzde.
<laughs> kendimizin farkında ne kadar olursak bunların farkına da, güçlü taraflarımızın farkına da o şekilde varıyoruz.
Evet.
Ama bunu fark edebilmemiz için affetme becerisi şart.
Çok önemli.
Eğer orada ya neden ben böyleyim, keşke böyle olmasaydım, keşke dediğim ya, keşkeler. Keşkeleri çok kullanıyorsak günlük dilimizde bir durup düşünmekte fayda var. Affetmekle ilgili. Affetmek gerçekten yaşam enerjisini bloke eden, affedememek bloke eden bir şey.
Evet. Ben çok fazla gerçi insanlardan şunu duyuyorum. Yani ben affetmek istemiyorum. Hani <laughs> ben bunu böyle yaşamak istiyorum. Ben bu öfkeyle yaşamak istiyorum diyen insan da çok duyuyorum. Yani bunu oturup böyle konuştuğum ortamlarda veya bazı paylaşımlarda hani o yani onu yani buradaki şey <laughs> nedir?
Evet. Ne? Affedemediğimiz ölçüde aslında o kişi hala bizim hayatımızın merkezinde oturuyor.
Hı hı.
Yani ben şöyle anlatıyorum. Hayatının merkezine başkasını mı koymak istiyorsun, kendini mi koymak istiyorsun?
Güzel. Çok güzel.
Dün konuşmamızda da söyledim. İlişkilerle ilgili öfke çok kıymetli bir duygu ve ben hala sana öfkeliysem bir şeyden ötürü ben sana çok değer veriyorum demektir.
Hala değer veriyorum demek.
Hala değer veriyorum demektir. Affettiğim oranda aslında benim çekim alanımdan çıkmış oluyor. Yani yaşam alanımdan çıkmış oluyor o kişi. Serbest bir enerji açığa çıkıyor bu şekilde. Diğer türlü hayatının merkezine o durumu, o kişiyi koyuyorsun ve ona bağlı, ondan gelen uyaranlara yönelik yaşamış oluyorsun hayatını.
Hı hı.
Bu bir seçim.
Tabii.
Bazen affetmek istemiyoruz. Sanki biraz önce konuştuğumuz senin hikayendeki gibi affedersem o bana zarar veren, beni inciten kişi ya da durumu yok sayacağım. Hayatımdan tamamen sileceğim gibi düşünebiliyor insanlar. O durum var zaten. Onu silemeyiz. Onun bizde yarattığı negatif etkiden kurtuluyoruz affetmeyle.
Duyguyu. Hı hı.
Bunun için affetmeye ihtiyacımız var. Yoksa o durum, o kişi, onunla alakalı değil affetme.
O kişiyle ait değil, bizimle alakalı.
Tamamen benle, senle, onunla alakalı. Yani bizim iç dünyamızla ilgili.
Evet. Peki, Ben çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğin başka bir şey var mıydı?
Eklemek istediğim bir şey var. Belki yine dinleyiciler, izleyiciler için faydalı olur diye düşünüyorum. Aslında Havaili şifacıların yaptığı bir şeyden bahsedeceğim.
Havaili şifacılar.
Evet, evet. Onların çok eskiden yaptığı bir yöntem var. Ve bu yöntemi ruh sağlığı profesyonelleri de zaman içerisinde farklı ülkelerde kullanmışlar ve enteresan etkilerini fark etmişler. Çok basit 4 cümle söyleyeceğim. Sabah kalktığınızda ve gece yatmadan önce aynaya bakıyorsunuz. Kendimizle, gözlerimizle karşı karşıya kalıp birinci cümlemiz seni seviyorum.
Ha, Ho'oponopono mu? <laughs>
Ho'oponopono. <laughs> İkinci cümlemiz özür dilerim. Üçüncü cümlemiz teşekkür ederim. Dördüncüsü de beni affet.
Evet, ben bunu çok yapıyorum bu arada.
Çok çok faydalı. Yani süreklilik arz ettiğinde kendinize olan o mesajınızı gün içinde de fark edeceksiniz. Çünkü öncelikle kendimizden özür dilemeyi, kendimize bu kadar haksızlık etmemek gerektiğini, kendimize bu kadar yüklenmemek, bu kadar yükü sırtlanmamamız gerektiğini fark etmek için bunları hatırlatmamız gerekiyor. Bu egzersizlerden birisi bu. Ben affetmeyi öğretirken insanlara bu egzersizlerden faydalanmalarını öneriyorum.
Evet,
Bunlardan birisi de Ho'oponopono.
doğru. Evet, hani ben de yani Havaili şifacıların deyince hiç aklıma o gelmemişti. Ama faydalandığım bir egzersiz gerçekten. Sen başlayınca <laughs> hatırladım, aklıma geldi.
<laughs> Aklıma geldi.
Ve gerçekten de etkisini hissediyorum. Bir kere şöyle bir şey oluyor gerçekten. Hani o an o kişiyle belki bir sıkıntı yaşıyorsun. Onunla onu paylaşın. Ben çünkü çok biliyorsun hani az çok tanımaya başladım. Hani böyle kendine çok ifade eden birisiyim.
Evet.
Duygularını, düşüncelerini, fikrini. Onu yapamazsam o bana iyi gelmiyor. Ama bazen de yapamayabiliyorsun o kişiyle, aynı ortamda olmuyorsun filan.
Tabii.
Kendi kendime o zaman onu yaptığımda çok iyi hissediyorum. Her şeyden önce.
Hı hı. Hı hı.
Hani bana çok iyi geliyor. O yüzden.
Kendimizle ilişkimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Her seferinde aynı şeyi söylüyorum belki ama insanlar kendilerine nasıl davranıyorsa başkalarına da öyle davranıyor. Yani ne kadar duyarlıysan kendine, yani sen mesela kendimle ilgili çok detaylı şeyler, didiklemeler yapıyorum dedin ya. Başkalarıyla ilgili de belki onu yapıyor olabilirsin ilişkilerinde.
Hı hı. Ama tabii ben yazarlık da olduğu için benim çok gözlem sürekli ya duygu gözlemi çok fazla var ve onların hepsi bir hikayeye dönüşüyor.
Tabii. Süreç böyle olmasan yazar olmazsın zaten.
Yani ben Benim için bir mozaik yazmak ve herkesten bir parça <laughs> çalıyorum. Dolayısıyla çok var. Tabii hep masaya
Bu güzel bir şey. Ama işte her şeyin fazlası zehir oluyor ya.
ne hissettirdi. Tabii.
O nedenle biz kendimizi, diğerini, durumları affedebilmek için çaba göstermemiz gerekiyor ki hayatımız daha akışında, daha özgür ve daha hedefe yönelik olabilsin.
Hı hı. Tamam. Çok sağ olasın. Ağzına sağlık.
Sen sağ ol.
Yani ben çok faydalanıyorum gerçekten bu konuştuğumuz şeylerden. Düşünmeye başlıyorum. Zaten üzerine çok fazla dediğin gibi irdelediğim, düşündüğüm şeyler, yapabilmeye çalıştığım şeyler. Bu anlamda da çok keyif alıyorum bu sohbetlerden. Tekrar onu belirtmek istedim.
Ben de öyle.
Tamam, görüşürüz o zaman.
Görüşeceğiz.
<laughs> Görüşeceğiz. Hoşça kalın.